Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sistem yöneticisi nedir, ne iş yapar ve sistem yöneticisi nasıl olunur bu konularla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben yaklaşık 17 yıldır bilişim sektörlerinde çeşitli alanlarda çalışmış, şu anda da kıdemli yönetici olarak İrlanda'da yaşayan bir kişiyim. İsmim Fuat Müminoğlu. Sistem yönetimi üzerine de yaklaşık bir 10 yıllık kariyerim var. Özellikle Linux alanında. Bu yüzden sizlere bu videoyu çekmek istedim. Belki bu alanlarla ilgilenen içinizde kişiler olabilir. Hani nasıl sistem yöneticisi olurum, sistem yönetimi işi nasıl olur, nasıl yapılır? Bunu kısaca anlatmak istedim. Hemen konuya geçeyim. Şirketler kurulurken ve geliştikten sonra veya gelişen şirketler birçok bilişim hizmetine ihtiyaç duyarlar. Mesela bir muhasebe yazılımı veya bazı dosyaların yedekleneceği bir platform veya satın alma yazılımı olabilir. Bir kargo takip yazılımı olabilir. Bir web sitesi olabilir. Günlük hayattan örnek vermek gerekirse mesela bir Facebook, Instagram, X gibi uygulamalar. Bunların hepsi bir web uygulamasıdır, bir yazılımdır. Bu yazılımlar bazı serverlarda, bazı sistemlerde çalışmak zorundadırlar. Ya bu server dediğimiz aslında gelişmiş bilgisayarlar. Yani kendi laptopunuzu düşünürseniz bunun biraz daha güçlü, daha gelişmiş donanımlarla hizmet veren daha büyük volümlü bilgisayarlara biz server diyoruz. İşletim sistemi daha yüksek kapasitede oluyor. Diskleri daha büyük oluyor, ne bileyim memorisi vesairesi daha gelişmiş oluyor. Dolayısıyla daha çok işlem yapabilme kapasitesine sahip oluyor. Daha büyük bilgisayarlar yani kısaca. Bu Facebook, Twitter gibi uygulamalar yazılımcılar tarafından geliştiriliyor. Developer dediğimiz yazılımcılar tarafından geliştiriliyor. Sonrasında bunlar serverların üzerine yerleştiriliyor bir şekilde. Ve serverların kaynaklarını kullanarak, yani bu CPU, disk dediğimiz kaynaklarla bu uygulama, yazılım çalışıyor. Uygulama geliştirilme aşamasında yazılımcılar destek oluyor. Daha sonrasında eğer şirket büyük, büyük, büyük bir şirketse uygulama ekipleri, servis ekipleri dediğimiz ekipler bu yazılımın düzgün çalışmasını, güncellenmesini, güvenlik açıklarının kapatılmasını, işte bakımını, kapatılıp açılmasını, ufak tefek problemlerinin çözülmesi konusunda servis ekipleri destek oluyor. Şimdi sistem yönetimi, sistem yöneticisi dediğimiz kavram şöyle ortaya çıkıyor. Şirketler büyüdükçe dediğimiz gibi yazılımcılar yazılımı geliştiriyor, bir server üzerine koyuyor. Uygulama ekipleri bu yazılımı yönetiyor. Uygulama ekipleri zamanla Bunun üzerindeki sorunları çözemez hale geliyor. Uygulamada yaşanan sorunları veya çok fazla uygulama oluyor. Her bir uygulama için de bir ekip kuruluyor. Şirket yani mantar gibi büyümeye başlıyor. Ve daha çok server kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Uygulamalar büyüdükçe 1, 2, 3, 4 derken binlerce server olabiliyor. Bazı şirketlerde 10 bin, 100 bin kadar sistem oluyor, server oluyor. Bunların bir yerlere kurulması lazım. Bunlara data center diyoruz. İlk başta binanın, yani bir bina varsa binanın içerisinde bir oda ayrılıyor. Daha sonra da şirketler büyüyor. Bir büyük bir bina alınıyor. Buraya ne bileyim buzdolabı büyüklüğünde bir kabin, kabinet dediğimiz kabinlerin içerisinde raflara serverlar koyulmaya başlanıyor. Bu serverlar birbirlerine kabloyla network dediğimiz bağlantılar kuruluyor. Switch dediğimiz, yani üçlü priz gibi düşünün. Yani üçlü prize nasıl 3 tane fiş takıp 3 tane cihaza elektrik veriyorsunuz. Ama üçlü prizin tek bir kablosu var duvara takılan. Dolayısıyla bir girişi 3'e çeviriyorsunuz. Serverlar da bu şekilde yani 3 server bir network'e, yani bir mesela internete bağlanacağı zaman bir üçlü prize, yani switch'e bağlanıyor. Sonrasında da internet çıkışı vesaire sağlanıyor. Şimdi bu bağlantılar, serverlar arasındaki bağlantılar, internet çıkışları, binalar arasındaki yani data center'lar arasındaki bağlantılar, kablolar, iletişimler network ekipleri tarafından yönetiliyor. Ama serverların kendileri sistem yöneticileri tarafından yönetiliyor. Yani serverların kurulumu, üzerine işletim sisteminin kurulumu, işletim sisteminde oluşabilecek herhangi bir sorun, işletim sistemlerinin güncellenmesi, yazılımların veya donanımların bir yerden başka bir yere taşınması. Mesela başka bir binaya geçiyorsunuz. Kesinti olmadan mesela İş Bankası, atıyorum bir banka, Yapı Kredi Bankası, data center'ı Gebze'de. Oradan atıyorum Ataköy'e taşınması gerekiyor bir şekilde maddi sebeplerden dolayı veya yedekleme durumlarından dolayı. Koskoca bir bankayı kapatamazsınız yani. Hani yani kapatıyorsanız da belki birkaç saat, en fazla bir gün. Bunun sistem çalışırken belli bir yerden başka yerlere aktarılması işlemlerinde sistem yöneticileri aktif rol oynar. Mesela bir lokasyonunuzda bir sürü server vardır, uygulama çalışıyordur. Yani mesela Facebook, Google dediğimiz basit görünen bir tane arama motoru onlarca, yüzlerce data center dediğimiz binalarda çalışıyor. Dünyanın her yerinde bulunan bu binalarda binlerce server var. Bu sadece Google dediğimiz uygulama dünyanın her yerindeki bu bilgisayarlar üzerinden hizmet veriyor. Ve kullanıcı mesela İtalya'daysanız Google yazdığınızda İtalya'ya en yakın server üzerinden Google'a erişiyorsunuz. Tabi bu serverların işte bu binlerce, yüz binlerce sistemi yöneten sistem adminleri Bunların ayakta, sürekli ayakta kalması, yani açık olması, gücünün işte power, işletim sisteminin ayakta olması, güncel olması, virüse karşı güvenli olması, ataklara, saldırılara karşı güvenli olması, performanslı çalışması gibi şeyler yapıyor. Basit anlamda söylersek, yani kendi bilgisayarınızda bir Windows veya ne bileyim Mac işletim sisteminiz var. Bir Word dosyasını açtınız. Yani bir yani text işlemci açtınız. Yani veya bir Chrome açtınız, bir YouTube açıyorsunuz. Bir anda bilgisayar yavaşlamaya başladı. Bir oyun açtınız, bilgisayar yavaşlamaya başladı. O oyun aslında bir uygulama. O uygulamanın neden yavaşladığını merak ediyorsanız bilgisayarınızı biraz daha detaylı bakmanız gerekiyor. İşte işlemciniz mi yetmiyor, memoriniz mi yetmiyor, hafıza veya diskiniz mi doldu mesela. Bir sistem yöneticisi bunları anlayabilir. Yani arka planda o oyunu açtığınızda hangi donanım, hangi işletim sisteminin hangi bölümleri, modülleri sorun yaşıyor. Bu oyun bir işletim sisteminde, yani bir işletim sistemi dediğimiz bir donanım, yani işte monitördür, klavyedir, disktir vesaire, bunları orkestre eden, yani bir orkestra gibi yöneten, giriş çıkışları, network bir giriştir, aynı zamanda da bir çıkıştır. Bir monitör size bir çıkış verir, bazen giriş de alabilir. Oyun açtığınızda o diskten bir okuma yapar. Bunları analiz eden sistem yöneticileri sorunu anlar, gerekli değişiklikleri yapılmasını orkestre eder, yönetir. Yani mesela internet üzerinden bir oyun oynuyorsunuzdur. Bir anda bir yavaşlık olmuştur. O oyunun neden yavaş olduğu, acaba internetten mi kaynaklı, sizin modeminizden mi kaynaklı, telekom şirketinden mi kaynaklı, yoksa oyunu yüklediğiniz oyun firmasından mı kaynaklı, yoksa sizin bilgisayarınızdan mı kaynaklı? Bu gibi uçtan uca değerlendirmeleri, analizleri yapabilen sistem yöneticisidir. Yani bir işletim sisteminin nasıl çalıştığını çok iyi bilmesi gerekiyor bu sistem yöneticilerin temel olarak. Dolayısıyla yazılımcıların geliştirdiği bu yazılımların yine uygulama ekipleri tarafından destek olunur. Büyük şirketlerde uygulama ekipleri bunları yönetir. Çeşitli sorunlarla karşılaştıklarında sistem yöneticilerine ulaşırlar. Benim uygulama yavaş çalışıyor. Neden çalışıyor? Sistem yöneticisi de analiz eder. Der ki ne bileyim işletim sistemi kaynaklı görünmüyor veya donanım kaynaklı görünmüyor. Network kaynaklı da görünmüyor veya storage disk kaynaklı da görünmüyor. Buna hani ne bileyim senin tarafında daha detaylı bakılması gerekiyor diyebilir. Veya der ki aa evet anlıyorum, görüyorum, şu anda network'te bir yavaşlık var. Network ekipleriyle iletişim geçeyim. Network ayrı bir uzmanlık alanı. Storage dediğimiz mesela disk kapasitesi ni yöneten ekipler de genelde ayrı ekipler oluyor. Küçük şirketlerde bu dediğim hani sistem yönetimi, yazılımcı, işte uygulamacı, storage'çı, networkçü, security'ci, bunlar aslında bir kişi, iki kişi olurken şirket büyüyünce 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi her biri ayrı bir işe bakıyor. Çünkü uzmanlık gerektiriyor artık. Yani dolayısıyla sistem yöneticileri genel olarak bunu yaparlar. Özet olarak da bunu anlatabilirim. Yani sistem dediğimiz aslında hem donanım, yani server, server'ın bileşik komponentleri de oluyor. Bazen serverların içerisine storage modülleri de geliyor. Yani storage'la entegre, hyperconverged dediğimiz yapılar var. Hem switch, hem storage, hem storage'ın server'la bağlantısını kurduğu storage SAN switch dediğimiz bağlantılar, fiber bağlantılar, bakır bağlantılar. Bunların hepsinin bir kabinde gelen artık yapılar var. Fiziksel de olmayabilir yani sistem yöneticisinin yönettiği şeyler. Cloud dediğimiz yapılar var. Aslında cloud başkasının bilgisayarı demek. Yani kiraladığınız bir bilgisayar, size ait olmayan, sizin tamamını yönetmediğiniz, sadece kullandığınız kadar ödediğiniz bir yapı. Amazon, işte Microsoft'un Azure, Google Cloud dediğimiz bu aslında yani bir belki fiziksel bir alanınız yok. Yani serverları kuracağınız. Diyorsunuz ki bana işte şu kadar sistem veya şu kadar saat ben bu sistemi kullanmak istiyorum. Dolayısıyla internet üzerinden erişiyorsun. Sistem yöneticileri bunları da yapar. Yani bunlar cloud admin olarak yani sistem yönetimi rolü cloud admin, işte site reliability engineering veya DevOps gibi değişik değişik title'lara artık dönmeye başladı günümüzde. Hani bu title'lar ne kadar doğrudur, işte yani gerekli midir gerçekten veya aralarındaki fark nelerdir vesaire, bunlarla ilgili belki ayrı bir video yaparım. Aslında temel olarak bu işin ana bölümü, ana uzmanlığı sistem yöneticisidir. Windows ve Linux olarak temel olarak ikiye ayrılıyor. Hani farklı, farklı türde işletim sistemleri de olabiliyor şirketlerde. Solaris, HP-UX, IBM gibi işletim sistemleri de var. Ben bunların hepsini yönettim bu arada. Hani Windows hariç diyebilirim. Ama genel olarak Windows ve Linux olarak ayırabiliriz. Bazı sistem yöneticileri hem Windows hem de Linux sistemlerini birlikte yönetebiliyor. Genellikle şirketler büyüdükçe Linux uzmanlığı ayrı oluyor. Daha kompleks yönetim oluyor Linux tarafında. Windows biraz daha insanların alışkanlığı olduğu, genelde günlük hayatta kullandıkları için daha kolay anlayabiliyorlar. Ama Linux biraz daha esnek, esnekliğinden dolayı da yönetimde biraz zor olan bir işletim sistemi. Ama tabii performans anlamında da donanıma daha yakın olduğu için daha yüksek performansa çalışılıyor ve Ücret anlamında da hani daha ücretsiz veya daha düşük ücretli olduğu için şirketlerin tercihi. Genel olarak bu şekilde belki hani sistem yöneticisi olmak için ne yapmanız gerekiyor? Benim tavsiyelerim şöyle olabilir. İlk başta eğer Linux üzerine bir sistem yöneticisi olacaksanız, yani bilgisayarınıza Linux işletim sistemi kurabilirsiniz. Herhangi bir release olabilir. Yani Ubuntu olabilir, Red Hat olabilir, farklı Linux türevleri olabilir. Bunu bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Ana işletim sisteminiz olarak kullanabilirsiniz. Ya da sanallaştırma katmanıyla kullanabilirsiniz. Yani mesela eğer direkt olarak Linux'a geçmek istemiyorsanız, Windows kullanıyorsanız VirtualBox dediğimiz mesela bir Oracle'ın geliştirdiği bir yazılım var. Bu aslında bir sanallaştırma yazılımı. Bu VirtualBox'ı internetten bilgisayarınıza, Windows'unuza kurduğunuzda size sanal olarak herhangi bir işletim sistemini kurmanıza yarıyor. Yani normal Windows'unuzu kullanırken yeni bir bilgisayar oluştur diyorsunuz. İşletim sistemi olarak da Ubuntu seçiyorsunuz. Ubuntu'yu tabii internetten download edip CD gibi bağlayıp kurulum yapıp sonrasında Ubuntu işletim sistemini bilgisayarınıza kurup çeşitli testler yapmanızı öneririm. Yani bir işletim sistemini kurmayı bilin bir kere. İşletim sistemini kurmayı, yani hangi paketler geliyor mesela işletim sisteminin içerisinde? Gerekli, gereksiz paketler nelerdir? Mesela server dediğimiz, yani şirketler grafik paketleri kullanmaz. Yani ya bir mouse'a vesaireye gerek yoktur server içerisinde, bir ekran yazılımına gerek yoktur. Yani siz komut satırından bağlanıp bir şeyler yaparsınız. Ha, Windows'larda bu oluyor, o ayrı konu ama Linux'larda paketlere biraz hakim olmak gerekiyor. Bir performans problemi nasıl çözülür? Yani sorunun diskten mi kaynaklandığı, memory'den mi, CPU'dan mı? Yavaş bir uygulamanın nasıl troubleshoot edildiğini biraz çalışmanız gerekiyor. Bununla ilgili ben birkaç tane link koyarım bu videonun altına. Ona bakın. Network ile ilgili temel bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Yani bir network, yani bu bilgisayarlar birbirine nasıl bağlanıyor, nasıl internete çıkıyor? Bu IP adresleri, subnetler nedir? Nasıl bilgisayarda tanımlanabiliyor? Yani işletim sisteminde nasıl tanımlanabiliyor? İki bilgisayar birbiriyle nasıl temel olarak haberleşiyor? Bunun basit bir testini yapın. Kendi bilgisayarınıza da iki tane sistem kurup iki işletim sistemi, bunun testini yapın. Bir bilgisayardan diğer bilgisayara dosya aktarımı mesela basit bir örnek ama önemli bir örnek. Bir bilgisayardan diğer bilgisayara bağlanma.
gibi mesela bir bilgisayarda oluşturup onun üzerine bir uygulama kurabilirsiniz. Yani herhangi bir uygulama olabilir. Yani bu Chrome bile olabilir yani. Chrome da bir uygulama. Chrome'dan mesela birkaç tane video açıp o Linux'un mesela performansını bir inceleyebilirsiniz. Yani ne kadar RAM kullanıyor, ne kadar CPU kullanıyor, ne kadar diske yazma yapıyor, okuma yapıyor. Bunlara bakabilirsiniz. Temel olarak biraz pratik olarak bunu kullanıp network'ü iyi öğrenip firewall nedir? Firewall erişimleriyle ilgili bazı testler yapın. İki bilgisayarı konuştururken bütün portları kapatıp sadece belirli portlardan haberleşmeye çalışın. Bu haberleşmenin mesela arka planda nasıl olduğunu anlamaya çalışın. Yani paketleri, yani iki bilgisayar birbirleri arasında çeşitli sinyaller göndererek haberleşir. O sinyalleri nasıl decode dediğimiz, yani Türkçesini de tam şey yapamıyorum ama o paketleri nasıl okuyabileceğimizi anlayabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu şekilde kendi kendinize öğrenmenizi tavsiye ederim. Bazı sertifikalar var sistem yönetimiyle ilgili. LPIC dediğimiz sertifika var. CCNA dediğimiz network ile ilgili bir sertifika var. Bu CCNA'yı çok tavsiye ederim gerçekten. Ben hani sektöre ilk girdiğimizde CCNA sertifikasıyla başlamıştım. Ve genel olarak bilgisayarların nasıl haberleştiği, network altyapısının nasıl kurulduğu, data center'lar vesaireler, yedeklilikler, bunlarla ilgili çok kapsamlı bilgi veren ama gereksiz detaylar da olan, eğer network ile ilgilenmiyorsanız çok fazla gereksiz bilgi de olan ama temel anlamda temeli iyi oluşturmanız için önemli bir sertifika. Yani Red Hat'in kendi sertifikaları da var ama biraz pahalı. O yüzden LPIC olabilir. CompTIA gibi bir sertifikasyon olabilir. Veya YouTube'dan eğitimler de alabilirsiniz. Udemy veya diğer platformdan Linux'la ilgili, Windows'la, Administration'la ilgili eğitimler alabilirsiniz. Bununla beraber bu sektöre giriş yapabilirsiniz. Küçük bir yerde bir staj ayarlayabilirsiniz veya herhangi bir şirkete bir rol, junior pozisyonda bir rol ayarladıktan sonra bu alanda uzmanlığa doğru gidebilirsiniz. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir yol. Yani sistem yöneticiliği hani bitti, artık hani aranmıyor gibi ne kadar böyle şeyler söylense de sistem yöneticiliği bilişim dünyasının temellerini oluşturan en önemli pozisyonlardan biridir. Aynı zamanda sistem yöneticilerine şirketlerin en güvendiği pozisyonlardan biridir. Çünkü şirkette bütün her şeye erişiminiz oluyor. Yani bütün dataya erişim yapabilen ender bölümlerden biri. Çok yetkili oluyorsunuz. Kullanıcıların bütün bilgilerine erişebiliyorsunuz. Database'lere bağlanabilirsiniz. Datanın kendisini görebilirsiniz. O yüzden şirketin en güvenilir ekiplerinden biridir. Kritik bir bölümdür.
O yüzden herkese tavsiye edebilirim. Bu sistem yöneticiliği pozisyonundan sonrasında yani cloud uzmanlığına evrilebilir. DevOps dediğimiz yan dallara, SRE dediğimiz yan dallara evrilebilirsiniz. Hani direkt olarak ben DevOps'çu olacağım diye bence bir mantık yok. Olmamalı. Çünkü çok fazla alanı kapsayan bir pozisyon olduğunu yani söyleyebilirim. Biraz gerçekçilikten de uzak bazı noktalarda. O yüzden genel olarak anlatacağım bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa komentlere yazın. Yani istediğiniz bir IT alanında herhangi bir sorunuz, bir merak ettiğiniz konu olursa yorumlara yazın. Bu videoyu da likelayın arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.